R eşittir 6 cos theta eğrisinin içinde yine R eşittir 2 artı 2 cos theta eğrisinin dışında theta eşittir pi bölü 3 doğrusu ile y eşittir x doğrusu arasında kalan bölgenin alanını bulunuz. Bölgenin alanını bulunuz. Neymiş? <clears throat> Biraz önce aslında şunu değindik. Bu neydi? Çizdik bile bunu. Aynısını çizdik. Kardiyoiddi değil mi? Kardiyoid eğrisi. Kalp eğrisi, evet. Şöyle. Ya hemen teta yerine 0 verelim. Ne yaptı? 4 mü yaptı? Şurası 4. Buradan çizilmeye buradan başlanacak. 90 verdiğimizde ne yapıyor? 90'da da 2 yapıyor. Şurası değil mi? Şöyle. Şuradan şöyle geleceğiz. Değil mi? Şu şekilde. Alt tarafı da var tabii bunun. Şöyle. Biraz sonra düzgünce çizeriz. Evet, bu çember. Biraz önce sinüsünü çizdik. Kosinüsü nasıldı bunun? X ekseni üzerinde. Ha, bak bunları hatırlarsanız ya nerede bitiyor? Teta yerine 0 verdin. R kaç çıktı? Teta yerine 0 verdik. Kosinüs 0 1 yapar, 6 yapar. Şimdi bu 4 olduğuna göre demek ki 6 şurada bir yerde. Bak. Değil mi? Şurası 6.
Hatta düzgün yapalım. 2 birim ileriye gideceğiz değil mi arkadaşlar? Şurası. 6 olsun. Tamam. Bak sıfırda burayı bulduk. Diyelim ki şuralarda bir yerdesin. Mesela kaç verdik? 30 verdik. 30 kaç etti? 1 bölü 2 yani 3 etti. Ondan sonra 60 verdin. Kök 3 bölü 2 3 kök 3 etti. Ne yapıyor? Gittikçe azalıyor değil mi? Tamam. Kosinüs 30 ne? Kök 3 bölü 2. Kosinüs 30 evet. Kök 3 bölü 2'den ne geldi? 3 kök 3 geldi. 60 olursa 1 bölü olur. 3 olur. Yani R değerleri gittikçe küçülüyor. Öyle değil mi? 90'da ne oldu? 0. Ha, bak bu ne demek? Şimdi buradan çıktın. Böyle geldin. Böyle. Ha. Şöyle artık düzgünce çizmeye çalışayım bir. 0'da burası. İşte diyelim ki 30'da burası, 45'te şurası, 60'da, 70'te, 90'da burası. Yani 0-90 arasında çemberin yarısı çizildi. Kalan yarısı böyle çizilecek. Tamam. Nerenin alanı soruluyor? Çemberin içinde, kardiyoidin dışında. Bu şuralarda bir yer. Şunlar. Değil mi? Şura, şunlar. Ama başka bir şeye daha diyor. Başka bir şey daha diyor. Orada diyor ki teta eşittir pi bölü 3 doğrusu. Şimdi bu neydi? Bak. Şu neydi? Mesela teta eşittir diyelim 60 doğrusu. Teta eşittir 70 doğrusu. Böyleydi. Pi bölü 3 doğrusu. Ya şimdi bak böyle bir doğru çizeceğim. Ama şimdi bunu ben şurada kesişme noktası var bak. Ya orasıysa değil mi? Bilemiyorum. O zaman ne yapacaksın? Eşitleyeceksin. Acaba orası mı? Tamam mı? Zaten orası bize gerekli. Neden? Çünkü dış bölge bu değil mi? Sıfırdan işte oraya kadar diyeceksin. Bayağı bir şey diyeceksin. Ne yapacağız şimdi? İkisini ortak çözeceğiz. 6 cos theta eşittir 2 artı 2 cos theta. Ya bu ne dedik? Ya 30 olur, ya 60, ya 45 işte ya 90 falan, bu açıları düşünün. 60'da sağlanıyor mu? Kosinüs 60 1 bölü 2 3 yapar birinci taraf. Ha, 3 eşittir 3 geliyor. Eşitlik sağlanıyor. Ha, demek ki bakın burada şu açı, yani kırmızıyla çizeyim. Bak şuradan işte bu açı kaç derece? 60. Pi bölü 3.
Y eşittir x doğrusu diyor bir de. Biz y eşittir x doğrusunu da biliyoruz. Şu değil mi? Y eşittir x doğrusu. Şimdi bak burada bir problem var. Problem şu. Bak bunların hepsi bu, bu, şu, hepsi kutupsalda. Ama şu, ne bu? Kartezyen formda verilmiş bir doğru denklem. Olmaz. Yarısı kartezyen, yarısı olur mu ya? Ne yapacaksın? Ya hepsini kartezyene ya hepsini kutupsala döndüreceksin. Burada kutupsal bir sürü kutupsal varken bunu ne yapacaksın? Kutupsala döndüreceksin. Bunun karşılığı ne? Pi bölü 4 doğrusu değil mi? 45 derece açıyla çiziliyor. Merkezden de gidiyor. Zaten kastettiğimiz doğru da o. Heh, o zaman bu ne diyeceğiz? Pi bölü 4. Yani içeride bir yerde kartezyen varsa onu hepsini aynı forma getirmen lazım. Nerenin alanı soruluyor? Ne diyordu? İşte çemberin içinde, kardiyoidin dışında bu iki doğru arasındaki bölge. Yani bölgemiz şurası. Evet, bölgemiz burası. Bu bölgenin alanını veren integralimizi yazalım. 1 bölü 2 alfadan beta'ya, yani pi bölü 4'ten nereye? Pi bölü 3'e. Evet, ne diyeceğiz? Dışarıdaki çember, yani 6 çarpı cos teta'nın karesi eksi 2 artı 2 cos teta'nın karesi d teta. Biraz giriş yapalım. Bakın ondan sonra gene bildiğimiz şeyler gelecek zaten. 1 bölü 2. Pi bölü 4'ten pi bölü 3'e. 36. Bakın şimdi arkadaşlar. İsterseniz bu kısmı yeri pratik yapalım. Buradan ne gelecek? 36 cos kare gelecek değil mi? Şuradan ne gelecek? 4 cos kare değil mi? 4 cos kare ama önünde eksi var. Ne yaptı? 32. Arkadaşlar burası 36 etti mi? Şurası 4 kosinüs kare değil mi? Ama önünde eksi var bak. Ne yaptı? Eksi 4 kosinüs kare, 32 kos kare. Sonra şu birinci tarafın bitti. Şimdi şunun karelerinden bahsediyoruz. Birincinin karesinden eksi 4. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı 8 kosinüs teta D teta. Şimdi bak gene karşımıza geldi. Ya bu da sınavda gene gelecek. Bunlar da gelecek arkadaş. İşte kosinüs karenin integrali nasıl alacaksın? 1 bölü 2 1 artı kosinüs 2 teta. Karıştırmayın bunları. Tabii 32 ile çarptıktan sonra kosinüs 2 teta'nın integrali ne? 1 bölü 2 sinüs 2 teta. 4'ün integrali ne? 4 teta. Kos teta'nın integrali ne? Sin teta. Önündeki sayılar var. Kosinüs 60 nedir? Kosinüs 45 nedir? Sinüs 45 nedir? Bunları bilip yerine yazınca sonuçta bulunacak. Buradan bunun sonucunu ben çözmemişim. Siz gerisini kendiniz çözün artık. Tamam mı arkadaşlar? Burada önemli olan bak o sinüs y eşittir x vardı. Ona dikkat edin.